Beni iyi dinleyin. Eğer Çolak olmasaydı hepiniz tek tek gebermiştiniz. Karılarınıza, kızlarınıza tek tek tecavüz edip evlerinizi ateşe verip yakmışlardı.
Doğru vallahi. O heriflerden Çolak kurtardı bizi. Yoksa hepimizi öldürmüşlerdi.
Bu daha bir şey değil. Diğer sınırlardan Türk askerleri gelip evlerinizi ateşe verecekti. O zaman ne yapacaktınız?
Kendimizi savunacağız da fazla silahımız yok.
Var, var merak etme. Bundan sonra hep beraber omuz omuza verip bu topraklarda savaşacağız. Bu topraklar bizim. Al. Bu silah kendinizi korumanız için. Al bunu, korkma. Alın, korkmayın.
Kullanmayı biliyor musun?
Öğretirsen kullanırız.
Gel benimle. Hedefi kurun. Gel böyle.
Bize başka silah da lazım yalnız.
Merak etme. Hepsi yolda gelecek. Bundan sonra başınızda Çolak var. Hiç merak etmeyin. Size biraz da para vereceğim. Bundan sonra bütün ihtiyaçlarınızı buradan karşılayacaksınız. Her şey hallolacak. Yanınıza da adam vereceğim ve hepinize tek tek silah kullanmayı öğretecek. Al bunu. Bunlar ihtiyaçlarınızı karşılamanız için.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Eyvallah. Sen de sağ ol.
Hazır mısın?
Hazırım.
Korktun mu? Daha sıkı tut.
Ne korkacağım ya?
Hadi gidelim. Bu aptallarla işimiz bitti.
Şşş çoban!
Gel. Buyur yeğenim.
Niye otlatıyorsun hayvanlarını burada?
E nerede otlatayım yeğenim? Aşağısı bataklık. Hayvanlar çamura düşse nasıl çıkarırım?
Ben anlamam. Git kendi köyünde otlat. Burası benim köyüm.
Senin köyün neresi ki?
Aa burası.
Aa, burası da benim köyüm. Bataklığın öteki yanı. Topraklar aynı toprak oğlum.
Aynı falan değil. Burası artık Çolak'ın topraklarıdır.
Ah o topal yok mu o topal? Sizi de kandırdı değil mi? Bak verdi elinize silahı. İnanmayın, kanmayın o herife oğlum. Bak birbirimize düşürüyor bizi.
Yaklaşma sıkarım.
Hele. Ne zaman kullanmayı öğrendin bakayım sen?
Sana ne be? Yaklaşma dedim.
Tamam, tamam, tamam. Yaklaşmıyorum. Bak duruyorum, yanaşmıyorum.
Hadi git şimdi kendi köyünde otlat hayvanları. Hadi dedim.
Ana, ana, ana. Allah yandım anam. Ne yaparsın be oğlum? Öldüreceğim be beni iki tane ot için. Anam.
Defolup gitmezsen öldürürüm.
Tamam, tamam gidiyorum. Tamam. Ah. He, brü, brü.